Arkadaşlar iyi akşamlar. Mustafa. Antalya Havalimanı yakınındaki B P'ye geldim. Polatlı yakındaki B P'den buraya dört yüz yirmi üç kilometre oldu. dört yüz yirmi beş alın. Bakalım araba ne benzin harcamış. Ne? Ona bakmıyorum da ben. Ee, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört yüz yirmi beş kilometrede araba on, on dokuz buçuk litre benzin yakmış. Ee, gördüğün, e, Antalya'da yirmi lira doksan kuruş benzin. Kabaca yirmi litre deyin. Teşekkür ederim. Arabayı çalıştıralım. Şöyle pompayı boşaltalım.